Evet abi, Graveyard Keeper'da en son nerede kalmıştık? En son zombileri keşfetmiştik ve zombileri birkaç işe atamıştık ama bunları daha çok yere yollamamız gerekiyormuş. Yani mesela maden ocağına bir zombi koyup sonra bir de hamal zombisi koyup oradan madenleri çıkartıp o madenleri kestirip işte büyük bir demir parçası buluyoruz ya, onu ufaltıp sonra onları eve falan taşıtmamız gerekiyormuş. Bir de yukarıda bir yerde büyük bir ağaç varmış. O ağaçta odun kasıyorlarmış. Odunun kasılması önemli. Ha, burası galiba, evet. Bakayım. Evet. Bıçkı evi buradaymış. Bunları yaparız ya. Zombilerin de bu arada çok daha kaliteli olanları daha hızlı çalışıyormuş. O da önemli. Şuradan bal alayım bari. Balı niye alıyorum şu anda hiçbir fikrim yok. Belki birine satabiliyorsak satarım. Yani bu bölüm enerjim var. Yani belki zindana girerim. Zindanı da açmıştık ya. Zindana girip zindanda bir aşağı katlara doğru durmadan bir ilerlemeye çalışabilirim. Biraz da aksiyonlu bir şeyler yaşanabilir. Birkaç tane de depo atmam lazım ya. Çok dolu etraf. Şarap işine bakacağım. Lan ben niye uyudum lan durduk yere? Uyan. Allah Allah. İçim geçmiş. Üzerimdeki eşyaları bırakayım. Tamam, ben bir vaazımı vereyim. Ondan sonra gideyim. Zindanda bir ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim de bir kasayım bari. Burada mesela bak bir zombimiz çalışıyor ama bu yavaş çalışıyor galiba. Ki buna bir şeyler ekleyebiliyor muyuz? Bak, çiftlik kalitesini yükselt. Kalite arttırıcı gübre ile buranın kalitesini yükseltebiliyormuşuz ki güzel. Yani şu anda yükseltmeyeceğim ama üzüm kısmı var ya, belki üzüm kısmında bunları kullanabilirim. Şu an bende 11 tane üzüm tohumu var gümüşünden. Bunları ektiğimde kalite arttırıcıyla beraber daha sonra altın olan tohumdan alırım. O altını da şaraba dönüştürürüm ve altın hikaye elde ederim. O altın hikayeyle de inanç için duamı altından yaparım. Bağış için duamı altından falan yapabilirim. Güzel. Ya buraların kalitesini de arttıracağım da şu zombilerle biraz uğraşmak istiyorum. Bir de zindana girmek istiyorum ya. Ondan sonra buranın kalitesini arttırırız. Şimdi birkaç kelam etmek istiyorum ama. Değil mi? Hemen yapıştırın inançları. 8 mi getiriyordu, 10 mu getiriyordu? Hasta olduğum için bir de bir ara vermek zorunda kaldım ya oyuna. Kesin bir şey unuttum, kesin bir şey yapacaktım diye hissediyorum kendimi. Bu arada eğer videoyu beğenirsek sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şuradan 8 inancımı alayım ben. Bu yolları açtık ki bu yolların açılması bayağı iyi oldu. Üzerimdeki şeyleri ben bırakayım şu sandığa. Bırakamıyorum. Ya arı. Arıyı at gitsin abi. Arıyı alma buraya ya. Şu duamı, inancımı bırakacağım. Ben bunları ortak bir yere bırakayım da sonra almam gerektiğinde sıkıntı çıkmasın. Üzerimde sadece yemek kalacak. O yemeklerle de işte kendime enerji basarım. Ha, zindanda ölürsem eğer sanırım base'e dönüyorum. Zindan seviyesi 2'den gir abi. Ben bunu bir aşağı doğru gideceğim ya şimdi. Ya ben zaten 2'yi ben kestim, artık 2 bitti mi? Bunlar yenilenmiyor mu? Yoksa haftada bir, ayda bir öyle bir yenilenme durumu mu var? Kılıcı da boşa sallamak olmaz şimdi. Nerede hocam? 3. seviye nerede? Oğlum ben başladığım yere mi döndüm lan yoksa? Şuraya gir bakayım ya, burası aşağı gidiyor. Önce tüm düşmanları öldürmelisin. Tamam öldüreyim, kusura bakma.
Yavrum sen sıkıştın mı oraya lan? Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Bana can basan bir şey var mıydı acaba ya? Can iksiri mi vardı? Canım azaldı. Ben niye azaldı anlamadım. Halbuki kaçıyor gibiydim. Tamam ulan, nerede düşman var ya? Ya sabırlı olacağız demek ki. Bir kez vurup çekileceğiz. Yoksa ikinci kez vurmadan bana vuruyor galiba bu. Artık bitmiştir diye düşünüyorum. Keşke zindana girmeden önce bir şeyler ekeydim de. Ben belli ki bu zindanda bir 3-4 gün geçireceğim. Üçüncü seviyeye geldik. Şuradan aşağıya doğru gideyim. Bunlardan şimdi ben ne jöleli yemek yaparım ha. Bak iyileştirme iksiri düştü. Güzel. Aa, arılar var lan. Bunlar nasıl saldırıyor? Tek yiyor abi bunlar. <laughs> Bırak lan peşimi. Bak arılar toz düşürüyor. Arılar. Abi her arı da farklı bir toz düşürdüğü için üzerim aynen doldu bunlarla yani. Hızlanma tozu, ölüm tozu, düzen tozu, toksik toz, yaşam tozu. Bunları araştırdığımda bunları nasıl yapacağımı da öğreniyor muyum acaba? Eğer öyleyse güzel. Hop yarasalar. Ya bu yarasalar bana bir şekilde vuruyor. Sağlık ne kadar sağlığımı arttırıyordu acaba? Bir iyice bir düşsün de ondan sonra kullanayım. Gelin bakayım. Şşt. Lan. Beni köşeye sıkıştırdı var ya. Aşağılığa bak nasıl vuruyor. Abi bu ne kalabalık. Ya. Sabır eyleyip öyle dövüşüyorum şu anda bak. Arılar sağlam vuruyor yalnız. Yarasalar 3-3 falan vuruyor da bunlar 8 vuruyor yani. İyileştirme iksiri de bayağı düşüyor ama ya. Yani devam etmek istiyorsan buradan full devam et ak gibi bir şey. Umarım seviye ilerledikçe bu zindanların büyüklüğü artmaz abi yani. Zorluğu artsın da yürüyüp yürüyüp bir yer bulmaya çalışmayayım yani ben. Aha, 4. seviyeye indik. Baksana yani boş bir koridor var. Beni uzun uzun dolaştırıyor diyecektim. Sen necisin hocam? Sen de mi üzerime atılıyorsun? İyi, iyi, iyi geçiyorsun. Gel bakayım paşam gel. Oha, araya aldılar vallahi.
Aa, bana şu şeyin Snake'in istediği kanlı çividen verdi bak. Güzel güzel. Snake kaçtan istiyordu acaba? 5 tane kanlı çivi, bir tane kan kovası istiyor. Kan kovasını bulmuştum. Kanlı çividen de 6 tane bulmuş olduk. Tamam, güzel. Çünkü Snake'in güvenini kazanacaktık onun görevini yapıp. Sonra gerdanlığı verecekti bize. Bulacaktı ya da. Ya herhangi bir yaratığa iki kez vurmak riskli. Yani bir kez vurup çekilmek, beklemek gerekiyor biraz. Ya hiçbiri beni şu yarasalar kadar zorlamıyor yalnız ya. Şu metal hurdaları ne yapıyorduk acaba? Onu bir hatırlasam. Pancar tohumu ve buğday tohumu verdi ya bana. Bunları atarım ya. Başka lazım olan bir şey düşerse. Hop kardeşim. Köşede baga mı girdin lan sen? Yani bana lazım olan bazı şeyleri topladım da önce tüm düşmanları öldürmelisin. Ne kaldı lan geriye? Kimse kalmadı ki. Ha, bir de buradan yukarıya bir gidiş vardı. Evet, buradalarmış. 6. seviyeye mi geldik? 6'ya mı geldik? 7'ye mi geldik? Artık takip de edemiyorum. Arılar iyi ya. Hem tek de ölüyorlar hem de bir şey bilmem bir şey tozu falan bırakıyorlar. Bu mavi olan şey neymiş? Slime. Şu üzerimdeki pancar tohumunu yok edeyim de. Şu mavi jöleyi alayım bari. Ulan bunlar açılıyor. Ha, bu kitaplıklar açılıyor ama işleri boş değil mi? <laughs> Dur. Dur önce bir dövüşeyim de. Aa, canım bitti ha. Artık can iksiri de yok. En iyisi ben gideyim ha. Şu yarasa kanadı da baga girdi, yanımda dolaşıp duruyor. Neyse hocam, biz buradan şuradan mı geldiydim ben? Buradan şimdi geri dönüp yürüyüp... Ha tamam. <laughs> Tekte çıkınca çıkıyordu, doğru. Üzerim bayağı bir doldu. Yani Snake'in görevi için gereken kanlı çiviyi buldum. Bir de tozları buldum. Burada hocam senin yanında kaç tane... Ben bunun içindeki şeyi ne yaptım acaba ya? Bunun içinde bir sıvı vardı. Milleti diriltebildiğim. Onun da birini boşu kullandık ya. Yazık ettik. Bugün tüccarın günüydü be. Tüccardan gidip de bir üzüm tohumu falan alırdım diyecektim. Snake kardeş. Dur bakayım senin kovanı getireyim ben. Bunu kovasını kim bilir nereye koydum ben ya. Tozları da bırakayım şuraya da.
Ulan bu herifin kanlı kovası vardı, ben de eminim ya. Nereye bıraktım acaba onu ben ya? Snake'in kanlı kovasının bende olduğuna eminim. Çünkü gördüm. Şu jölelerimi bırakayım da. Metal hurdayı da fırından mı bir şey yapıyorduk acaba ya? Demir külçeye çeviriyoruz ha. Çok iyi lan. 158 tane varmış bende abi. Bas. 15 tane külçe gelsin. Beleş külçe gibi oldu şu an onlar benim için. Ha, kanlı kovanın craft'ını öğrenmiş olabilirim. Yalnız bir canla dolaşıyoruz. Ayağımız kaysa öleceğiz ha. Bak kan kovası. 10 tane kan istiyormuş benden. Tamam. Getireyim hemen. Bana bir kan kovası bas bakalım. Çivim de var, kovam da var. Snake neredesin lan? İçeriden mi bekliyorsun beni? Zindanın önünde misin? Bu aşağılık, sen bunlarla ne yapacağını hiç bilmiyorum ama kan kovasını vereyim sana. Pagan kanı. İşe yarayacak. Senden hoşlanmıyorum ancak yardımın dikkate alınacaktır. Kanlı çivileri de vereyim. Güzel. Bu çiviler mührü kırabilir. Her şey hazır olur olmaz. Hepiniz onun gücünü göreceksiniz. Başımıza bela verecek bu ama. Uzun zamandır bu anı bekliyordum ve şimdi her şey hazır. Onun çağrısına ilk sen tanık olacaksın. Aslında yapacak çok işim var. Gitsem iyi olur. Kal yoksa cezalandırılacaksın. Peki kalıyorum. Ne oluyor hocam? Auro Chicone Aparino. Tavuk mu geldi lan? Olması gereken bu mu? Hayır, bir şeyler ters gitti. Pek çok şey ters gitmiş gibi görünüyor. Sessiz ol. Sonsuz deftere bir not eklemem gerekiyor. Tomar satıcısını öldür. Sefil piç bana kitaptan ihtiyacım olan sayfanın tam bir kopyasını yaptığını söyledi. Orijinal kitabı almam gerekiyor gibi görünüyor. Üniversiteden tanıdığın var mı? Bir adam tanıyorum. O bir astrolog. Sanırım eskiden orada çalışıyordu. Ne mutlu bir tesadüf. Görünüşe göre benim iyi şansımsın. Elini kesip yanımda taşımaya başlayabilirim. Şaka yapıyorum. Üniversite kütüphanesinden Necromonicon'u getirmesi için astroloğu ikna et. Sana çok borçlu olacağım. Niye yapayım abi böyle bir şey ya? Astrolog da restorasyon aletlerini Snake'in bulabileceğini söylemişti. Beni işe almak için kendini kim sanıyorsun dedi. Gümüşüm var, sana ödeyeceğim. Şu an para için çalışmıyorum. Hayatımın amacına ulaşmama yardım edersen belki sana yardım etmeyi düşünürüm. Bunun için 40 iyi niyet istiyormuş. Bizde 30 var. Şimdi 20 iyi niyet karşılığında bana kasaba geçiş belgesini verebiliyor ya bu mesela. Bu 20'den düşüyor mu peki? Peki gerdanlık? Gerdanlık bak bu da 30 diyor mesela. Bunu bastığım an 30 sıfıra mı düşecek? İşinde çok iyi bir üne sahipsin. Acaba Bayan Charm'ın kolyesi konusunda ne ters gitmiş olabilir? Bu biraz karmaşık ama işimde en iyisiyim. Her zaman bulabilirim. Elbette bu biraz kötü bir yetenek. Bu yüzden kibirli şehir halkı bana çöp gibi davranıyor. Ama yine de herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında koşarak bana geliyorlar. Artık bu gerdanlık benim itibarımı tehlikeye attı. Bana gerdanlığın nerede olduğunu bildiğini söyledin. Peki neden bekliyoruz? Artık kasabada değil, dağ kalesindeki eski Lord Kumandanın emriyle satın alındı. Gerdanlık onun için bir tür duygusal anlam taşıyor. Şimdiye kadar elde edebildiğim bilgi bu kadar. Aa bak konuştum, tamam mı, gerdanlık nerede diye bir tane kalede dedi. Kaleyi de ben görmüştüm galiba. Köyün yukarı tarafında bir kale vardı. Oradaki bir Lord Kumandan varmış, kralın amcası. Orada bir yerdeymiş gerdanlık. O konuşmayı yapınca ilişkimiz 40'a çıktı. Yani şimdi restorasyon aletleriyle... Aa, restorasyon araçlarını verdi bana. Eyvallah.
E o zaman şimdi ben mesela senden damga istesem damgayı da vereceğim. Geçiş belgesi istesem onu da vereceğim. İyiymiş lan. İlişkimiz azalmıyor ama bayağı bir işime yaradın sen şu anda. Yani damgayla beraber artık Horadric'in görevini yapabilirim. Bir damga bul ve Horadric'e et sat. Çok güzel. Yani eve gideyim de uyuyayım o zaman. Yarın Horadric'in yanına giderim. Bak şu an üzerimde yemek var. Şu tohumları... Aa, hikaye varmış ya. Kasaba geçiş izni. Bunları ne yapacağım hiç bilmiyorum ama. Hadi geçiş iznini buraya bırakayım. Şu hikayeleri aşağıya bırakırım kiliseye. Şimdi eti aldığım zaman üzerime damgalayabiliyor muyum acaba? Gideceğim dümdüz satacağım galiba. Ulan zombi bir havuç çıkaramadım be. Yazıklar olsun. Kalite arttırıcı gübreyi ver abi. Bir de üzüm tohumlarımı versene bana. Hadi bakalım. Bunları ektim, bunlar büyür. Bunlar biraz daha geç büyüyor ama herhalde diğer tarla ürünlerine göre. Tüccarı yakalasaydım iyiydi ya. Bir de bak 2 gün sonra yine bir vaaz var. O vaaz gelmeden şimdi altın hikayeyi almışken inanç için hikaye yapayım da inanç puanlarını bir kasayım. Bak mesela şimdi nereden yazıyorduk abi onu? Dur bakayım şuradan. İnanç için dua, tamam mı? Güzel. Bölüm istiyor benden. Şu birleşik dua için kitap istiyor. Kitabı nereden basıyoruz peki? Kitabı artık nereden bulacağım bilmiyorum. Onu bulunca bakarız. Ben bir bölüm basayım hocam. Ama bölümü altın basmak istiyorum. Ve kalitesi de altının bir tık. Yani altın ama %40'tan altın oluyor galiba. Yazarlık var çünkü şu ikisi yok. Bu ikisi olsaydı. Üret ağam. Niye üretmiyorsun? Üzerimde var ya 3 tane benim hikaye. Aa bir de not yapacağım değil mi? Doğru. Dur önce not yapacağım. Dur bana kağıt gerekiyor ya. Bak önce kağıdı bastım. Buraya geldim. Şuradan 3 tane kaliteli not üretiyorum. Altın kalite. Onlarla da altın kalite. Aa 2 tanesini gümüş yaptı lan. Nasıl gümüş yaptı abi? Ha %50 şansla mı altın yapıyor bu %50 olunca? Aa inanılmaz boktan bir şeymiş ya bu. Vallahi çok kötüymüş ya. Büyü yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Ölü at tavernasına gideyim ben. Hocam seninle ticaret yapalım. Sana defin belgesi vereyim 2 tane. Vallahi rezalet ya. Yemekten de parayı kırarım bu arada. Bir tane damgam var. İyi. O zaman bu etin mutfak masanda biraz hazırlığa ihtiyacı var. Görev tamamlandı. Güzel, bunun görevini biraz geç yaptık ama. Eti kağıda sar, üzerine bir damga vur ve o zaman memnuniyetle satın alabilirim. Aa seninle görevimiz bu kadar mıydı? Üzdüm be kardeş. Seninle samimi olacağız zannetmiştim. Şimdi şu yukarıda bir yerlerde bir kale vardı. Yoksa o deniz fenerinin üst kısmında mıydı? Orada da olabilir. Haritadan gözüküyor mu peki kale? Bir bakınayım. Ben bakınayım şu tarafa da. Ha bak burada kale var. Hocam buraya nasıl gireceğiz acaba ya? Bizim bir gerdanlık mevzusu var da. Beyefendi kapıyı açar mısınız acaba? Bu yer de neyin nesi? Bu yol dağ hisarına çıkar. Hiçbir girişe izin verilmez. Seni içeri alamam ama onunla kalenin dışında buluşabilirsin. Her gece ormana gidiyor. Batıya. Buradan çok uzakta değil. Artık kimsenin dağ hisarına ihtiyacı yok. Hepimiz bir şekilde geçimimizi sağlamak zorundayız. Batıya gidiyor. Ormana. Peki. Aa sen çete lideri miydin lan? He? Çingene baronu. 4 gümüş yıldızlı balık filetosu. Gümüş yıldızlı balık filetosu satılıyorsa ben bir gideyim abi bakayım. Bununla hiç görev yapmadım çünkü. Gümüş yıldızlı balık filetosu lazım bana. Kaliteli balık filetosu. Bir tane mi var sende?
Cık, olmadı. Bir tane az. Ha dur, 4 tane var, tamam. 4 tane var. 4.99 ödüyorum sana. İçimiz yana yana. Daha sonra buradan gidiyorum. Bak şimdi gideceğim Çingene baronuna balık filetosu vereceğim ama alakasız. Yani adamla daha önce hiçbir konuşmuşluğum yok. Gideceğim bir anda herife balık vereceğim yani. Merhabalar merhabalar reisim, al bakalım filetolarını, görev tamamlandı. İşin püf noktası şenlik ateşi kullanmaktır. Ocak değil. Açık havada anahtardır. Ve tabii ki iyi bir balık, aslında herhangi bir balığı kullanabilirsiniz. Ama iyi kebaplardan bahsediyoruz. <laughs> Bu kebapları ye ve benim gibi güçlü ol. <laughs> Bana kebap tarifi öğretti abi. Balık kebap mı hocam bu? Ne bu? Ben bunun için 5 gümüş mü ödedim abi? Neyse buradan bir eleman. Aa sen misin lan? He? Gerdanlık hakkında. Efendiniz Lord Kumandan'ın yakın zamanda bir gerdanlık satın aldığını duydum. Bana getirirsen sana iyi para veririm. Efendim işe yaramaz bir gerdanlık almaz. Ama genç efendi Lord Kumandan'ın oğlu. O belki. Ama birkaç yıl önce ayrıldı. Bu gerdanlığı asla bulamayacağım gibi görünüyor. Ticaret yapalım dediğimde bana kılıç satıyormuş. Ve çelik kılıç satıyormuş ve mücevherli Şam kılıcı. He, pahalıymış ama hocam. Dursun. Ben gerdanlık benim bitti mi abi olayım? Çok ileride tekrar bir yeşillenecek herhalde o mevzu. Ben eve döneyim o zaman ya. Şuradan birazcık bir havuç alayım da aşağılık eşeği bir çağırayım. Eşek gelsin bize bir ceset getirsin. Cesetler güzelse onları zombiye dönüştürürüm. Madende çalıştırırım. Şuradan da birkaç ağaç keseyim de ölü yakma yerlerini bir şimdiden atayım. Sonra beni uğraştırıyor. Tamam, ceset yakma yerlerini ayarladım. Bugün de astroloğun günü oldu. Güzel. Şimdi benim buradaki iyi niyetim 30 oldu ya. Şimdi ben bu 30'u inşaat izni ya da mesela makbul vatandaşı satın alabiliyormuşum ha. 3 gümüş. Dur bakayım başka ne vardı? Vatandaşı alayım abi 3 gümüşe. Aldım, 65'e çıktı bak. 65'e çıkınca ticaret lisansı 50 gümüş mü? Oy oy oy. Artık makbul vatandaş diye bir şey oldum ben. İnşaat izni de 20 gümüş. Hocam bunlar pahalıymış ya. Aristokrat 12 altın. Sen neler diyorsun? Ben şu restorasyon araçlarımla beraber bir astroloğun yanına gideyim bari. Merhabalar ağam. Restorasyon araç aletlerini buldum. Asit istiyorsun benden. Yardımına ihtiyacım var dersem yok, gerek yok. Ticaret yaparsak bana kitap satıyormuş lan. Yak, ben bir eve gideyim. Balıkçı nerede balıkçı? Uyanmadı mı daha? Çıksın gelsin bakayım. Onunla bir ilişkimiz ne olmuş bir bakalım. Bir de eve gideyim de bir kek yapayım be. Yok, balıkçı bugün yok herhalde. Bunu bekleyemeyeceğim şimdi. Bizim madendeki eleman ne yapmış onu merak ettim ya. Bir de benim topladığım üzümler nerede hocam? Onlar da önemli. Şimdi bendeki bu üzümleri bana versene be. Ha burada da üzüm tohumu varmış lan. Şimdi bu üzümleri burada üzüm suyu kovası. Bunun gümüşünü yapamıyorum. Gümüşü yok. %100 ihtimalle yapacağım diyor. Ya şu çalışkanlık neyse bunu bir alalım ya. Üret abi sen. Yani gümüş şarap yapacaksın ama yapacak bir şey yok artık. Onu da şimdi buraya bırakacağım. Burada da belli bir zamanla kendisi oluşacak galiba diyecektim. 2 tane üzüm suyu kovası istiyormuş. Peki paşam.
Üzümleri buraya bırakayım o zaman ben. Şimdi bende bayağı bir yarasa kanadı var. Artık bir temiz kağıt yapabilirim yani. O kağıtlarla da bilim puanı kasıp şu öğrendiğim tozlar var ya. Onları bir araştırsam ne oluyor onu merak ettim. Aa, ceset getirdi. Bak mesela ölüm tozu. Ölüm tozunu şurada araştıralım. Sadece bilim puanı istiyormuş lan, çok iyi inanç istemiyormuş. Ölüm tozunu ben öğrendim ya. Ölüm tozunu buradan bir yerden gelmiyor değil mi? Nasıl yapacağım filan. Sadece araştırmış olduk. Ama sadece bilim puanı istiyorsa ben ölümünü araştırırım bu arada. Hiç sıkıntı yok yani. Ölüm tozunu el mikserinde ölüm bilmem nesine dönüştüreceğim herhalde. Ben bir gideyim de şu cesede bir bakayım. Cesedimiz ne şey, bakalım nasılmış. Hocam yani fena değilsin ama yani bizim bir işimize gelir mi emin değilim ya. Sadece 4 beyaz kuru kafası var. Kanı çıkarttığımızda 5'e çıktı. Yağı çıkartabilirsek eğer. Bak yağdan sonra sen güzel bir... Güzel. Şu an sen güzel bir ceset oldun. Ben bu cesedi alırım hocam. Gelirim buraya koyarım. 10 inanç. 10 inanç çok ama bu zombi için bir deneyeceğim. Daha hızlı oluyormuş çünkü. Ya bunu gömsem aslında daha iyi olur ha. Kaliteyi arttırır da. Neyse onları sonra ayarlayacağız. Zombi özünü ver abi. Lan bu inanç bana lazımdı ya. Şimdi getir bu zombi dirilt. Güzel, bu biraz daha kaliteli bir zombi olmuş olması lazım. Kalitesi nerede yazıyor bunu bilmiyorum ama. İş verimliliği %15. Düşükmüş lan baya. Bunu mesela üzümde falan çalıştırabilirim ha. Seni şimdi evin köşesine koyayım. Sen lazım olduğunda seni alacağım, tamam mı? Orada beklesen beni. Bak bu oyun yazarı var ya, bunu araştırmam lazım benim. Rastgele metin üreticisi. Bunu da bir araştırayım bari. Zombiler metin mi yazacak şimdi? Bir madene bir ışınlanalım hocam. Şuraya bakayım. Burada taşlarımız var. Bu taş çıkarıyor. Çıkardığın taşı kendin mi götürüyorsun lan oraya? İnanılmaz yavaş çıkarıyor yalnız ya. Verimsiz. Aynen, otomatik çıkardığı taşı buraya atıyor. Taşları aldım. Bir evime dönüp bir uyuyayım birazcık. Sonra onlardan mavi puan kasmak için işte mezar çiti falan yaparım. Sonra da bir duamızı ederiz. Hiç bekletmeyeyim sizi hocam. Hemen duamızı edelim. 8 inancı da havada kaptık. Bak bu... <laughs> Buraya koy, buraya dur. Hocam sen yine bir havuç ek bakalım. Havuçları hasatlamış bu kral. Ben şuradan bir taş mezar çiti kasmaya başlayayım bari. Puanın çünkü baya bir bana lazım ya. Bir 150 mavi puan lazım olabilir. Aa, mavi puan getirmiyor artık bu. Lan yanlış şey yapıyor, yanlış şey. Dur dur dur. Ya boşuna harcadık ya şeyleri. Mezar taşı yapmışım yanlışlıkla. Şunların hepsini seçip de yok et diyemiyor muyum abi? Tek tek mi demem lazım? Şimdi o puanla önce şu yazarlık kısmındaki şu var ya, oyun yazarı. Bunu açacağım. Açamıyorum ama. Çünkü önce burayı açmam gerekiyormuş, kitaplar kısmını. Aç abi kitapları. Şimdi 5 puan daha lazım ya. Aç abi oyun yazarını. Güzel. Ben bir gideyim. Elimde kağıt da olabiliyorken şu tozlar var ya, tozların hepsini bir öğreneyim abi. Burada havuç yemeğim bitti artık. O kadar çok yedim ki. Bu tozları öğrendiğimde bana ne veriyor abi? Yeşil puandan mı veriyor? Yeşil puan da lazım ha. Bak buradan çeliği araştıracağım. Örs 2 geliyormuş. Çelikten sonra da çelik aletler. Çelik aletleri de geçsem olur mu? Yani aşırı lazım değil ama çelik silaha geçebilirim ya. Çelik kılıç ve çelik zırh daha iyi olabilir. Kek koydum yanlışlıkla ya. Buraya havuç koyacaktım ben. Hocam bizde bir örs var ya. Örs 1 mi bu ya? Örs 1'miş ya. Örs 2 için ne istiyorsun sen şimdi?
2 tane çelik külçe. Çeliği ben nereden yapacağım ya? Fırından mı? Çelik için grafit istiyormuş. Grafit. Grafit için de kömür istiyormuş ki bu da var abi. Sen bize bir 10 tane grafit ver bakalım. Bu ağaç için ne istiyordun sen? Balta, çivi ve kalas. Peki. Çivimiz var. Kalasımız. Kalasım da varmış lan benim. Baltam yok. Baltayı da basayım. Şu benim zombiyi de oraya bırakacağım. O yüzden onu da bir kucaklayayım da götürürken yanımda gelsin. Şimdi bıçkı evini inşa etmeye başlayalım. Oo, baya büyük bir yer inşa edildi lan. Bu zombiyi alıp da nereye bırakacağım lan seni? Hadi bakayım sen burada kazmaya başla. Baya yavaşsın ama yapacak bir şey yok. Nakliye. İşte buraya hamal kulübesine bir tane zombi koyacağım. O nakliye yapacak galiba. Onun için de şuradan bir zombi çıkartayım mı? Bir deneyelim. Aa, bir tane çıkarabildim ha. Sayılıymış zombiler demek ki. Ben oradan sonsuza kadar geliyor zannetmiştim. Bunu buraya koydum. E bu ne yapacak şimdi burada? Odun çıkınca odunları benim depoya mı getirecek? İnşallah. Ceset geldi ama ceset. Ya bu gelen kaliteli bir ceset değilse bunu ne kadar zombiye dönüştürürüz ya da ne yaparız bilmiyorum. Bunu yakarım büyük ihtimalle. Çok kaliteli olması lazım ama. Çok değilsin işte sen ya. Yani yine bizim için bayağı iyisin. Bazı mezarlara göre hatta çok çok daha iyisin ama fena değilsin ya. Seni alayım ben. Normalde para kazanmam lazımdı. Şu ticaret damgasını almak istiyordum ama. Ben var ya şuradan bir tane defin çıkarma belgesi alayım. Şuradaki rezalet cesetlerden birini çıkarayım. Mesela bu 1 puan getiren var burada. Sen niye 1 puan getirdin? Çünkü kötüsün. Sen. Bunlar hep kötü. Bunlar hep rezalet. Bu ne? Sen nesin? Şurayı çıkart abi. Mezar taşını da kaldır. Mezardan çıkar şu cesedi. Onun yerine bunu koy. Bu normalde mezar taşının değişmesi lazım bu arada. Orada isim yazmıyor mu abi? Mezar çitini kabul etmiyor ha. Kabul etti lan. Güzel. Buranın kalitesi 78. Sen hocam. Senin bütün organları ben bir çıkarayım. Hadi bakalım. Önceden hazırladığım mis gibi yer bak. Önceden hazırladığım için nasıl tertemiz geldim bıraktım gittim. Normalde gidiyordum oradan kütüğe dönüştürüyordum. Geliyordum falan uğraşıyordum. Böyle daha iyi. Gitmeden önce bir şu üzümlerime bir bakabilir miyim? Ne durumdalar? Aha büyümüşler. Bu önemli. Topla bakayım. Verdi bak bir tane gümüş yıldız. Buradan da bir gümüş. Buradan altın gelecek. Aynen. Ya altın gelecek de bana çok altınlı lazım abi. Harbiden fazla altınlı lazım. Tüccar efendi. Ticaret lisansım yok maalesef. Senle ticaret dediğimizde sende de bir altın var ha. Çok da paran yok aslında. Benim kekleri falan almıyor musun ya? Ya sen üzüm tohumu satıyorsun da çok pahalıya satıyorsun. Yine de almamız gerekiyor. Ama alamam. Alamam hocam. Ticaret lisansı için 25 gümüşe ihtiyacım var. Alamam. Tavernacıya satmaya çalışayım bari. Tavernacı da kekimi almıyor. Pancar dilimlerimi almak istiyor. O da çok az verdi. Bağış için dua yapmamız gerekebilir. Altın kalite şarap satıyor musun sen? Satmıyorsun işte ya. Lan! Ne yapıyorsun lan? He? Odun mu taşıyorsun? Helal olsun. Hocam sen artık çelik yapabiliyorsun değil mi bize? Güzel. 8 tane çelik yap sen. Örs 2'yi bir atalım. Bak ilk kez altın üzüm tohumlarını ektik. Buraya gümüşleri ekiyoruz. Buraya bronzları ekiyoruz. Tamam. Bana şu lahanaları versene abi. Havuçları da ver. Üzümler kalsın. Kenevir alır mı bilmem ama kenevirleri ver bakalım. Şu yeşil jöleleri ver. Ya bugün biraz da para kazanmamız lazım bizim görev için. O yüzden şu Horadric yemek alıyor abi. Yani ya güzel yemekleri satın alıyor. Ona bir yemek yapmam lazım benim. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Pastayı almadı. Üzdü. Yeşil jöle ve kırmızı jöle olabilir aslında ama Jöle alır mı bilmiyorum. Bunları denemek lazım. Mesela bir tane jöle basayım. Sonra buradan ne basabilirim bir bakayım. Pişmiş elmayı alır büyük ihtimalle. Pişmiş mantarı da alabilir. Ama bir tane fırın var. Fırın basabiliyoruz mu? Bunlar ne abi? Etrafı güzelleştirecek şeyler var burada ya. Ya şu havuç kokleti falan alacak. Ona eminim de. Daha güzel bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum. Neyse şu havuç kokletten ver abi. Hocam sen jöle alıyor musun şimdi ya? Almıyorsun değil mi ya? Çok kötü. Üzdün. Yavrum baban çıkmayacak mı ya? Geceden beri bekliyorum kapının önünde. Ya şu kurtçuk var ya. Bunu araştırmam gerekti ya. Hikaye verdi bir de bana, enteresan. Bir de şu çiçeği araştıracağım. Çiçeği de bir araştır bakalım. Kurdu buraya koyup da çalıştığım zaman bana bu kalite arttırıcı gübre için gereken şeyden veriyor ya. Kalite arttırıcıdan bas bakalım. Buradan da gübre yap. Şu örsü de şuradan kaldır. Buraya ne getiriyoruz artık? Örs 2. Hadi bakalım. Bak araştırmadan artık çelik silahları ya da çelik aletleri açabiliyorum. Aletlerin enerji tüketimi azalıyor, verimliliği artıyormuş. Ha. Bu daha önemli ya. Önce bunu açayım. Bunu da açabiliyorum tabii ama şimdi puanlarımı bir saklayayım, belki lazım olur. Hocam artık buradan kazma 2 falan yapabiliyorum. Tabii çelik istiyor benden. Hatta belki bizim şeylere verirsem, zombilere belki daha iyi yaparlar. Daha hızlı çalışırlar. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Yani diğer bölüm artık kalite arttırıcı gübreleri bütün ekinlerde kullanırım şurada. Bir gümüş mümüş bir tohumları kaldırırız. Bir de üzümcülükte biraz ilerlersek eğer üzümden bir şarap marap yapalım. Onları hem satarız para kazanırız hem de artık şöyle yemek yapacağım durmadan. Şu havuç, sağlam bir havuç ekmem lazım. O adama gideceğim, ondan bir havuç alacağım. Parayı bir 25 yapacağım. Daha sonra ticaret lisansını falan alırız. Yavaştan görevleri de ilerletiyoruz ya. Yavaş yavaş. Neyse buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.